İlker. %100 İlker abi.
İlker, ne yapıyorsun?
İlker abi.
Lan siktir git.
%100 İlker abi.
Ne İlker lan?
Abi çok sessiz kaldım. Ben senden şüpheleniyorum ya.
Lan nasıl, ben topraklaydım?
Abi dedim ben toprak şüpheleniyor senden.
Ya amına koydum, nasıl benden şüpheleniyorsun? Dalga ben seninle gezmiyor muydum?
Aa doğru aslında Colorado o zaman abi. Biz seninle sürekli köşede
Lan Colorado'ya verdim ha.
Lan ben en sağınızdan geldim.
bekledik çünkü. Ben Colorado'ya verdim abi.
Siktir git.
Fırat tek başına.
Ben verdim.
Colorado'ya çaktım ben.
İlker oynayacağın oyunu sikeyim senin. İlker kimse tam tanımıyorum ama.
Geçmiş olsun.
Kalk git şuradan ya.
Oğlum bu nasıl bir oyun?